Ekmeksiz yesene lan, öküz gibi olduk ha.
Ne yapayım? Doymuyorum ekmeksiz yiyince.
Tartıl tartıl tartıl.
O yat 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 değil miydi ya?
Geç geç. Bak hele ya, halen makarna yiyorlar. Tart bakayım şunu.
yüz elli beş.
Ana polis imdat olmuşum la.
Gel lan buraya, çık şu tartıya.
Ne oluyor lan? Çık hele.
yüz elli altı.
Aa, ben de jandarma imdat olmuşum.
Aradığımız şahıslar bunlar komiserim.
Ne yaptın lan? Twitter'da bir şey mi paylaştın?
Yok vallahi.
Ara oğlum evi.
Tamam komiserim. Burada biraz var komiserim.
Belliydi belli.
Sen bir şey mi kullanıyorsun lan?
Yo.
E ne buldu bunlar öyleyse?
Bunlar hangi şube?
K M şube yazmışlar.
Kom şubedir. Ortadaki o silinmiştir.
Komiserim kaçakçılık organize şube mi?
Yo.
K M ne öyleyse?
Kiloyla mücadele şube.
Komiserim garibi getireyim mi?
Narkotik köpeği garip mi?
Abur cubur köpeği karı.
Ee, bir de bunlara kelepçe takılacak mı komiserim?
Takarız. Kolunuza değil lan, midenize.
Komiserim ne yapıyoruz göremiyorum da.
Basından geldiler, resim çekecekler.
Komiserim siyah bant yok mu ya? Beyaz bant yapıştırdınız.
Yoktu.